iki Şubat iki bin yirmi dört Başkent Yarka Yumurta üretimini yaptığımız Tinted Koral yarkalarımız görüldüğü üzere sizler için yetiştirdiğimiz yarkalar altı Şubat itibarıyla sevkini yapacağız yarkalarımızın. Türkiye'nin her noktasına yarka siparişlerini almaya devam ediyoruz. Her zaman şunu söylüyoruz. Yarka ve yumurtada kalitenin ve güvenin adresi Başkent Yarka Yumurta. Tüm aşıları yapılmış. Gününde haftasında verdikten sonra ortalama düzgün bir bakımla yirmi gün sonra ilk kılavuz yumurtalarını atacak yarkalarımızı sizler için yetiştiriyoruz. Aylarca beklemenize gerek yok. Biz yarkaları verdikten sonra düzgün bir bakım yaparsanız yirmi gün içerisinde kılavuz yumurtasını alacaksınız. Yarka ve yumurtada her zaman ne diyoruz Mahir Bey?
Kaliteli yarkanın ve kaliteli yumurtanın tek adresi Başkent Yarka Yumurta diyoruz.
Yumurta diyoruz. Siz değerli alıcılarımızı yarka siparişleri için bekliyoruz.